Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Everest'in SM-G66 adlı oyuncu mouse'unu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Ürünü kutudan çıkarıp detaylı bir şekilde inceledim ancak size tekrar göstermek için paketleyip koydum. Çok kısa bir şekilde kutusuna göz atalım. Ardından kutusunda yazan özelliklere bakalım ve ürünümüzün kendisine geçelim. Kutunun tasarımı çok hoşuma gitti. Hem mouse'un kendi RGB baskısı buraya konulmuş hem de altta böyle RGB olduğunu belli etmek amaçlı belli şeritler geçiyor. Benim çok hoşuma gitti. Kutu tasarımı çok güzel geldi. 6D mouse olarak geçiyor. 8000 dpi bir çözünürlüğümüz bulunuyor ve RGB olarak geliyor. Zaten başlarda da söyledim. 1,5 metrede bir kablomuz bulunuyor. Ben kablonun 1.8 metre olmasını falan beklerdim bu arada. Ürünü aldığınız zaman normalde üst taraftan mouse'un gelmesini beklersiniz ancak kutudan çıkarmaya başladığınızda mouse altta kalıyor bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Belki sadece bana gelen de böyledir. Bilmiyorum. Bunu belirtme amacım açarken düşürmemeniz. Çünkü normalde böyle olması gerekiyor. Böyle alta doğru değil. Kutusunda 8000 dpi diyor. Burada 7200 dpi diyor. Kutusunda 8000 demesinin sebebi muhtemelen yazılımıyla beraber maksimum 8000'e çıkabildiğinden bahsedilmiş. Sensörün kendisi 7200 dpi'de muhtemelen çalışıyor. Her videomda yaptığım gibi tasarımla başlamak istiyorum. Çok gözümüzün aşina olduğu bir tasarım değil. Çünkü delikli bir yapısı bulunuyor. Genelde hep gördüğümüz mouse tipleri böyle olur. Kapalı yapıda olur. Ancak mouse delikli yapıda bulunuyor. Bunun avantajlarından birazdan bahsedeceğim. Çünkü gerçekten çok önemli avantajları bulunuyor. Üst kısımlar tamamen delikli olarak yapılmış. Avucunuzun ve parmaklarınızın şurasına kadar gelen tüm kısımlar delikli. Ancak sağ ve sol kliğe bastığınız kısımlar normal bir malzeme, yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Sağ tarafında herhangi bir şey yok. Burada parmağın üzerinden kaymasın diye çizgili bir yapı bulunuyor. Netlerse eğer daha net göreceksiniz. Parmağınız üzerinde takılıyor, kaymıyor. Bu güzel bir detay olmuş. Aynı zamanda İçerisindeki çizgiler biraz derin olduğu için parmağınızın terlemesini engelleyecektir. Aynı tasarım dili sol tarafta da kullanılmış. Sol tarafta ek olarak bir de iki tane tuş daha bulunuyor. Bunlara çeşitli fonksiyonlar atayabiliyorsunuz yazılımı üzerinden. Kablosundan da hızlıca bahsedip tekrardan mouse'a gelmek istiyorum. Standart USB tip 1 girişimiz bulunuyor. Oyuncu mouse'ların vazgeçilmezi olan örgü kablo bunda da var. Kalite açısından çok önemli bir detay. Kopma, etme sıkıntılarıyla karşılaşmıyorsunuz uzun süreli kullanımlarda. Mouse'un alt tarafı da üst tarafı gibi tamamen delikli şekilde yapılmış. Mouse'da toplam 7 tuş bulunuyor. Bu 7 tuşu da dilediğiniz şekilde programlayabiliyorsunuz. Kendi çözünürlüğü 7200 dpi ancak yazılımıyla beraber 8000 dpi'ye çıkarabiliyorsunuz. Enerji tüketimi 100 mW, bağlantı arayüzü ise USB 2.0 yani Type E olarak geçiyor. Ve tak çalışır şekilde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir yazılım indirmeniz şartı yok dostlar. Tabii ki bir yazılım bulunuyor. Bu yazılım üzerinden çeşitli özelleşmeler, çeşitli gelişmeler yapabiliyorsunuz.
Ancak bu yazılımı kullanmanız şart değil. Bilgisayarınıza USB kablosunu taktığınız anda kullanma şansınız bulunuyor. Switch'lerin markası hakkında bir bilgi edinemedim ancak tıklama ömrü 3 milyon olarak belirtilmiş. 3 milyon tıklama ömrü bana bir miktar az geldi. Keşke 5 milyona çekilebilseydi. Tabii ki 3 milyon tıklama ömrü yeterli. Ancak yine de böyle bir oyuncu mouse'unda 5 milyon tıklama seviyelerini görmek ben şahsen isterdim. Bugünün dolar kuruyla bu mouse'u 110 lira 120 lira bandında satın alabiliyorsunuz ama dediğim gibi bu fiyatlar 8 Şubat tarihi için geçerli. Dolar kuru çok hareketli olduğu için belki bir hafta sonra 150 lira olacak. Bu değişebilir veya düşebilir. Bu arada birazcık araştırdım. Bu 3 milyon tıklama ömrü olayı biraz farklıymış. Sağ ve sol tıkların tıklama ömrü 50 milyon ancak diğer tuşların 3 milyonmuş. Orada bir eksik bilgi vermiş olabilirim. Kusura bakmayın çünkü ben direkt ürünün kendi özelliklerine baktığım zaman direkt sadece 3 milyon tıklama ömrü dediği için ona pek dikkat etmedim. Ondan sonra detaylı araştırınca sağ ve sol tıkın toplam 100 milyon tıklama ömrü bulunuyor. Yani sağın 50, solun 50 milyon tıklama ömrü bulunuyor. Diğer işte sağdaki tuşlar olsun, ortadaki DPI tuşu olsun, bunların 3 milyon tıklama ömrü bulunuyor. 100 liralık, 120 liralık bir mouse için 50 milyon tıklama ömrü bence çok iddialı bir rakam. Bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Başlarda bunu eksi olarak değerlendirecektim ancak araştırdıktan sonra büyük bir artı olduğunu anladım. Çünkü 50 milyon çok yüksek bir rakam. Sensörünü araştırdım ancak araştırdığım zaman hiçbir şey karşıma çıkmadı. Böyle elde tutulabilir hiçbir bilgi alamadım. Sadece sensör tipimiz 199 diye geçiyor. Optik 199 sensör diyor. Marka olarak, model olarak nasıl bir sensör size bir şey diyemeyeceğim ama kullandığım süreç boyunca bana nasıl bir performans sergiledi ve sensörü kaliteli mi bunlardan bahsedebilirim. Bu videoyu çektiğim 8 Şubat tarihinde mouse'un herhangi bir yazılımına ulaşamadım. Henüz yayınlanmamış. Desteksegment.com'a girdim, baktım. Hatta Everest'in kendi sitesine de girdim, baktım. Maalesef ki yazılımına hiçbir şekilde ulaşamadım. Muhtemelen henüz yayınlanmadı. Henüz geliştirme aşamasında. O yüzden yazılımı hakkında size bilgi veremeyeceğim. Bu bilgi beni üzdü çünkü ben olduğunu kullandığım kısa süreç boyunca da hiç açıp bakmadım yazılımı var mı yok mu diye. Şu an videoda bir kontrol ettim. Maalesef ki yokmuş. Bu yüzden şimdilik mouse'u bu şekilde kullanmak durumunda kalacağız. Bu mouse satın alırsanız eğer yazılımı indirmek için de mouse'un marka modelini yazıp yanına destek segment yazarak sürücüler kısmından ulaşabilirsiniz. Genel anlamda da malzeme kalitesi yüksek çünkü yukarıdaki kısımlarda elinizin temas ettiği yerler yumuşak geliyor ele ve bu çok güzel hissettiriyor bana sorarsanız. Tabii ki yanlar için aynı şeyi söyleyemem. Standart ABS plastik sert bir malzeme. Asıl eleştirim bu soldaki ve sağdaki tuşlar hakkında böyle çok bir kalite hissi uyandırmadı bana. Özellikle şuradaki tuş çok bir kalite hissiyatı uyandırmadı. Bu biraz daha iyi. Ancak bu çok içe giriyor gibi geldi. Buradaki tuşumuzda DPI seviyesini değiştiriyor. DPI seviyesini değiştirdiğiniz zaman ışıklar alttan yukarıya doğru hızlı bir animasyonla vuruyor. Ve size hangi DPI seviyesinde olduğunu belirtmek için belirli renkler yakıyor. Mesela 2000 DPI kırmızı rengi ayarladığınız zaman Tuşa bastığınızda kırmızıya geldiğinizde 2000 DPI'de olduğunuzu anlayabiliyorsunuz. Tabii ki gönül ister de ben bunu size yazılımıyla beraber göstereyim ancak dediğim gibi maalesef hiçbir şekilde ulaşamadım. Ben şu anda bilgisayarımda aktif olarak GTA 5, Battlefield 5, ardından Insurgency Sandstorm ve League of Legends gibi oyunlar oynuyorum. Yani mouse'u sık kullandığınız oyunlar. Kullanmış olduğum mousepad'de ve kullanmış olduğum bu siyah zeminde hiçbir problem, hiçbir kaçırma etme, okumama, sensörün kafasının karışma gibi durumlarla karşılaşmadım. Biliyorsunuz ki bu tür şeyler mousepad'de görülebilecek şeyler. Bazen tıkanıp kalabiliyor, sensör zemini okumayabiliyor. Ama ben bunda herhangi bir şekilde bu sorunla karşılaşmadım. Tabii ki ben kısa bir süredir mouse kullanıyorum ve bu dediklerim de kısa süreli kullanımda geçerli. İleride nasıl bir şeyle karşılaşırsınız bunu bilemem tabii ki de. Ama kullandığım süreç boyunca sağ ve sol kliğin bana verdiği hissiyat olsun, ortadaki ızgaralı yapı sayesinde avucumun içinin terlememesi olsun, güzel hissettirdi. Malzeme kalitesi bence fiyat bandına oranla çok iyi. O bayağı bir avantaj sayılabilir bence. Yazılımı geldiği zaman ışıklandırma modlarını falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Tuşların makro ayarlarını yapabiliyorsunuz. İşlevlerini değiştirebiliyorsunuz. Birçok özel seçenek bulunuyor. İstediğiniz gibi ayarlama şansınız var dostlar. Fiyat bandına bakılırsa sensörü birazcık iyi konumda kalıyor. Ancak normal olarak sensörü bir 200 liralık mouse'u tabii ki de belli farklılıklar içeriyor. Ancak 150 TL'lik bir mouse'a kadar da bence sensörü çok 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 başarılı işler ortaya koyuyor. Mouse'un genel detayları bu şekilde. Bana sorarsanız mouse'un tek eksisi kablosunun 1,5 metre olması. Keşke 1.8 veya 1.9 metre bir uzunluğa sahip olsaydı. Çünkü mesela bu mouse'un kablosu 1.8 metre. Bakın buraya kadar uzanıyor. Ancak bu buraya kadar uzanıyor. Size bu şekilde özetleyebilirim. Bu daha uzak bir yere bağlı olmasına rağmen çok rahat bir şekilde yetişiyor. Bu daha yakın bir yere bağlı olmasına rağmen yetişmiyor. O yüzden kablosunun bir miktar daha uzun olmasını beklerdim. Bunun dışında ben hiçbir eksi yön göremedim. Yazılımda zaten zamanla gelecektir. Bu bir eksi olarak değerlendirilemez. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşçakalın dostlar.